Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Free Fire oynayacağız. Oyunu ben biraz oynadım. Yani birinci olabileceğimizi hissediyorum. Sadece bir maç atacağız. Yani inşallah birinci oluruz. Eğer bu videonun devamını istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Eğer bu videoya yedi like gelirse yarın tekrar video gelecek. Ben zaten biraz oynamıştım. Yani biraz hesabımı geliştirdim. Ee, ismim Selim Kral Y T. Zaten e, sol üstte görüyorsunuz. Arkadaşlık isteği atarsanız kabul ederim. Ee, klasik Bermuda atalım. Zaten karakterimi de görüyorsunuz. Çok pusuyu yapmayı düşünmüyorum ama yapabilirim. Oyunculara göre değişecek. Yani oyun oynarken ben çok konuşmam. Yani çünkü odaklanmam gerek. Odaklanmak ne gerek derseniz, yani bir pusu yaparken falan ihtiyacım oluyor benim. Yani daha kolay düşünülüyor. Zaten ben de kötü oynadığımı düşünmüyorum. Çünkü yani e, girdiğim her beş maçtan dördü ya da beşi birincilikle biter. Bunlar gerçek yani. E, ben sadece laf olsun diye söylemiyorum. Cidden her girdiğim beş maçın dördünü beşini falan birincilikle alıyorum. Zaten şimdi maçta da siz de görürsünüz. Ben her zaman gittiğim yer bura. Yani klasik gidiyorum zaten. Her zamanki gibi başlayan kedim Kısmet. Gerçek kedimin ismi olduğu için Kısmet koydum. Zaten adamları da görebilirsiniz. Buraya çok kişi geliyor. Ama ilk gelen her zaman avantajlı olur. Ve adamlardan olabildiğince uzak yerlere düşmeye çalışın. Mesela o adam oraya düştüyse ben de buraya düşeyim. Çünkü hala şu anda çok sıkıntıdayım. Eğer şu anda sonuncu olursam yorumlarda tahminimce diyeceksiniz ki hani her girdiğim maçın beşini altısını falan e, birincilikle alıyordun. Yani şahsen oluyorum ama yani şanssızlık olabilir yani. Bazı şeyler yolunda gitmeyebilir.
Yani gördüğünüz gibi zaten adam oradaydı. Şu evdeydi. Arabayı almamış. Gördük, çatıda duruyor. Adamın inmesini bekleyeceğim. Şu anda ha, bir adam daha gördüm. İki adam gördüm hatta. Bayağı bir adam var. Ama hala kimseye düşüremedim. Buradan gitmeyi çok düşünmüyorum. Adamlar hep sola gidiyor ya. Acaba arkamdan mı gelecekler diye de düşünmüyor değilim ama. Yani bu oyunda risk almazsanız kazanamıyorsunuz. Şurada bir yerde adam var. Ona şu anda bulaşmak istemiyorum. Mermimi bir doldurayım. Tamam. Bunu alacağım. Ah, ah, burada adam var. Aa, adam pusu yapmış. Adamın hiçbir şey yok galiba ya. Ne oldu? Oyun bir anda dondu ve adam öldürdü. Nasıl ya? Hiçbir şey anlamadım. Adam yüksek ihtimalle hack açtı. Evet arkadaşlar, büyük bir şanssızlıktan sonra ben tekrar maça girip bu sefer birinci olabileceğimi düşünüyorum. Yani yani yüksek ihtimalle birinci oluruz diye düşünüyorum. Ya da ilk sıralarda. Arkadaşlar burada bazen şöyle para ağacı gibi şeyler koyuyorlar. Onlara doğru koşup orada hediye var. Onları almanız gerekiyor. Elmas çıkabiliyor. Ben öyle e, bayağı bir elmas biriktirmiştim. Tabii harcadım. yedi elmasım kaldı. Koyarlarsa göstereyim size. Sanırım koymayacaklar. Bazıları son saniye koyuyor. Koymadılar. Ama bazen koydukları da oluyor. E, siz de koyabiliyorsunuz ama ödüllerden çıkarsa yani. Bana çıkmıştı. dört tane çıkmıştı. Ama hepsini kullandım.
Şimdi tekrar aynı taktiği yapacağım. Ya da bu sefer buraya gideyim mi? Şimdi değil, şimdi değil. Şimdi atladım. Arkadaşlar beni, bana istek atarsanız kabul ederim. İsmim Selim Kral Y T, zaten göreceksiniz. Oraya yetişemedik. Biraz uzak yere geldik. Sıkıntı değil, sıkıntı değil. Ağaçlara e, doğru gelince ağaç sizi yere düşürüyor diye biliyorum. Hiç denemeyeceğim. Boşuna canım gitmesini istemiyorum. Ben normalde daha çok Kalahari oynuyorum. Çünkü Kalahari daha zor yani mapleri. Arkadan gelen sesleri size de geliyor mu bilmiyorum ama geliyorsa özür dilerim. Yani bir tabancamız var. İş görür. Mermisini alayım. Ve adam yoksa yani e, gördüğünüz bir yerde adam yoksa e, şöyle e, dümdüz şöyle yürüyerek de gidebilirsiniz diyecektim ki burada adam var. Gördüm onu. Bayağı adam var burada. Oo, tehlikeli bura. Hızlıca kaçsam iyi olur. Çünkü burada çok büyük bir savaş olacak. Ve o savaşa dahil olması iyi olur. Allah'tan ilk önce ben geldim de birkaç silah alabildim. Belki burada bırakmışlardır. Ve bildiğim kadarıyla silahı bırakıp elinize geçince daha hızlı koşuyorsunuz diye biliyorum. Bir P doksan iş görür. Seviye üç yelek iyi. Yani ben şu anda kendimi garantiye aldım. Aşağıda bayağı bir kişi ölecek diye tahmin ediyorum. Tamam. Yani bir araba bulsam iyi olurdu ki adam gördüm. Adamın silahı yok galiba. Çok boşa gitti ya. Şu adamı da keseyim. Oo, güzel. Hayır hayır, onları alma, onları alma. Ya kesin yine öleceğiz ya. Aa, çok değişik. Şansa balığı. Şu paraların ne, ne anlama geldiğini bilmiyorum. Zaten La Casa de Papel e, güncellemesi geldi. Bir onu biliyorum. Onunla alakalı herhalde. Hadi.
Şurada bir adam var. Heh. Çok iyi. beş kill. Ve şunu fark ettim. Aşağıdaki bütün adamlar bize doğru geliyor. Yani tehlikeli. Burada falan. Herhalde bu adamın da mermisi bitti. Evet, mermisi bitmiş. Çok az mermim olabilir ama benim de yapabileceğim bayağı bir taktik var. Şu adamda bir şey yoktu. Sende var mıydı? Oyunda bayağı bir kişi öldürünce kimden alındığını kimden almadığını unutuyorsun. Sıkıntı o. Birinci olabiliriz diye düşünüyorum. Yani buradan birkaç mermi bulsak falan güzel olur yani. Ha, seviye üç. Çok iyi. Pusu yapmayı düşünmüyorum. Çünkü yani ben daha çok pusu severim ama yani artık sıkıldığımda pusu yaparım. Çünkü pusu zaten çok yapan birisiyim. Yani hiç videoda falan yapmadım ama yani normalde bayağı pusu yaparım. Ve yani bir on kill falan alırım her maçta. Ama kesin yani yorumlarda öyle düşünmeyeceksiniz. Bu arada bazıları sanırım videoyu ilerletiyor, izlenmiş gözüküyor yine de. Yani lütfen videoyu normal izleseniz daha iyi olur yani. Size de bir katkısı olsun. Hadi bir mermi arıyorum. Ha, yirmi kişi kalmış. İşimiz daha kolay. Heh, mermi. Şurada bir adam gördüm gibi ama yanlış gördüm herhalde. Bazı adamlar hack açıyor. Yani e, yerin altından vuruyor. Bana çok oluyor şu takım çarpışması dereceli modlardan. Ne eğleniyorsunuz ki anlamıyorum. Arkadaşlar bu arada e, Cuma günü Brawl Stars videosu gelecek.
Brawl Stars'ta şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Ee, siz bana e, görev vereceksiniz. Ondan sonra e, ben de o görevleri yapmaya çalışacağım. Ve şurada bir adam var. Bunu fark ettim, iyi oldu da adamın nerede olduğunu bilmiyorum. Adam var, onu biliyorum. Şurada. Tamam. Adamın zırhına geliyor ya. Efsane. Yani ben kötü oynadığımı düşünmüyorum. Aksine iyi oynadığımı düşünüyorum. Yorumlarda belirtin nasıl oynadığımı. Yani benden daha iyi oynayan arkadaşlar varsa onları da ben oynamaya davet ederim. Bir de ben buradan nasıl çıkacağım ya? Nereden gelmiştim ben buraya? Ha, şurada yer varmış, onu görmedim. Alan da biraz azaldı. O yüzden biraz daha sıkıntı ama bizim mermimiz var yani. Fazlasıyla var bizim mermimiz. Şu teleferikten gitmek istemiyorum. Şu adamı lootlayayım bir. Ve bazı yerler var hemen lootlanıyor. Bazı kişiler var hiçbiri lootlamıyor. Birkaç silah alıyor, pusuyor. Zeppelin geliyor. Ben hala şu para şeyini anlayamadım ya. Bilenler varsa lütfen yorumlarda belirsin. Arkadaşlar on bir abone olmuşuz bu arada. on bir abone de bizim için bir gurur kaynağı yani. Bu arada adam neredeyse e, kaçıyormuş teleferikle. O baya güzel şeylerim. Tamam tamam, bu adamı eşyalarıyla birinci olacağız. Şuna bakayım, yok. P doksan daha iyi. Evet, dört x bunda. Yani bakayım nereye gitmeliyim diye. Buraya doğru yol alabiliriz. Evet, buraya doğru. Yani teleferikle gitsem daha iyi olacak ama teleferikle gideceğim zaten. Aa, şu adamın birkaç şeyi varmış ya, onları almamışız. Ben yanlış mı gördüm? En son baktığımda aldım gözüküyordu. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim.
Arkadaşlar bu arada e, lütfen videolarımızı paylaşın ve e, eğer izliyorsanız benim videolarımı e, başka cihazlarınızdan da bana abone olun ki büyüyelim biz de. Daha on bir aboneyiz ama videolarımız altmış kere falan izleniyor. yirmi dokuz kere falan izleniyor. Yani güzel izlenmemiz var. O konuda bir şey diyemem ama abone sayımız az. Burada adam vardır. Bu arada ben yani e, eskiden de oynuyordum bu oyunu. Ve bayağı biliyorum. E, ama eskiden bu yana cidden güzel gelişmeler olmuş oyunda yani. Eskiden olup da şu an olmayan bayağı şey var. Ha, bu arada e, bazıları P U B G oynuyor. Ben P U B G taraftarı değilim arkadaşlar. E, ben Free Fire oynuyorum. Yani e, çok kişi de P U B G oynuyor. P U B G'yi tavsiye etmiyorum. Bu oyun daha iyi bence. Şuraya da bir plan Bermuda şeyini yapayım. Arkadaşlar bu arada e, ben birkaç gün önce e, Brawl Stars'ta Spike çıktı. E, biliyorsunuz zaten yani iki bin küsürlü kupalı bir hesabım vardı. E, iki yüz kupa falan kastım zaten o hesapta da. Şu kayıt şeyini de şuraya alayım da ikide bir de elime çarpmasın. Oh. Şurada drop var. Drop varsa adam da vardır diyecektim ki adam var. Bir el bombam var. Yapabilirsem el bombasıyla öldüreceğim adamı. Şu nerede adam? Aa, çalı. Yanlış adam. Basitti. Ama o çalı şey yüzünden adamı ilk önce göremedim. Biraz zordu. Ben şu çalı şeylerini şahsen çok seviyorum ya. Cidden çok güzel şeyler yani. Ben pusuyu sevdiğim için bunu da seviyorum yani mantıken. Bu arada şurada bir şey var mı? Ha, zaten adam yüzünden. Olduğum yer normalde çok iyi ama ben birkaç adam görmeye çalışacağım.
Evet, adam bulduk. Adam şurada. Ah, orada. Hayır, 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 hayır. Kesin kaybettik. Ya kesin kaybettik ya. Yılın şansı yanımda arkadaşlar. Bu arada şurada bir yerde bir adam daha vardı. Ben şu arabanın içinde sağlık basacağım. Belki araba beni korur. Bütün sağlığı basayım da. Yani artık kaybetme olasılığımız yok. Yani bütün faktörler ortadan kalktı. Ben evet şu anda tam olduk. Şimdi şurada bir yerlerde daha bir adam daha olduğuna eminim ya. Bakalım adam nereden çıkacak. Zaten alan küçülünce göreceğiz. Adamı da. Ben ara, birisini arabayla ezmek istiyorum ya. Hayır, hayır, hayır Zeppelin. Hayır Zeppelin. Arkadaşlar Zeppelin yani bomba bıraktığı için kaçıyorum. Hiç bombasına denk gelmedim ama tahminimce yüksek bir hasar veriyordur. Kesin şu faktördeler. Burada yani. Buralarda birkaç adam varmış da. Birisi bana ateş etmesini bekliyorum hala. Ha, gördüm. Üzgünüm dostum. Tamam. Birazdan oyun çok basit bir hal alacak. Çünkü bir kişiyiz yani. Ve benim dışımda bir kişi daha var. Onu bir görsem zaten. Hadi artık. Nerede ki adam? Adam yüksek ihtimalle beni gördü ama. Ha, burada adam.
Ve birinci olduk. Yani dediğim gibi yine farkımızı belli edelim. Bir el bombasıyla. Bir de bir duvarla. Bir de ısınalım biraz. Tamam. Evet. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Ee, hoşçakalın. Yarın görüşürüz. Yarınki video için altı like istiyorum.